Nuh abicim tekrardan hoş geldiniz. Geçen hafta, merhabalar.
Merhaba.
Geçen hafta içten dıştan entrikaların kapanışını yaptık. Güzel bir özet oldu. Ağzınıza sağlık. Bu hafta da inşallah yeni kitaba başlıyoruz. Yeni kitapla ilgili inşallah detayları konuşmaya başlayacağız. Vakit kaybetmeden ben direkt sizin kitaptaki attığınız başlıkla, soruyla öyle başlayayım. Nereden geliyor bu meşrutiyet aşkı diyeyim, sözü size vereyim. Buyurun abiciğim.
Çok güzel bir soru bu. Çok teşekkür ederim. Aslında bu soru bir önceki geçen hafta bugün olup bitenlerin hepsinin aslında bir nevi çilingir çözüm şeyi, bu Haçlı Siyonist ittifakı demiştik ya, onun gibi bu meşrutiyet meselesi de aslında günümüze kadar gelen birçok meselenin de kaynağı.
Evet.
Ne demek bu? Hatırlarsanız eğer birinci kitabımızın son bölümünde Abdülhamid Han dönemine hatta böyle dedik ki bunu acele etmeyelim, buraya yavaş yavaş gidelim demiştik. Abdülhamid Han'ın yıkılış sebebi biliyorsunuz meşrutiyet ilanı. Yani daha doğrusu daha o gelmeden önce Abdülaziz Han'ı da meşrutiyet için yıktılar.
Evet.
Bileklerini keserek öldürdüler. Sonra Abdülhamid Han meşrutiyeti ilan etme sözü verdiği için onu tahta çıkardılar. Mithat Paşa. Efendim o ama baktı ki işte 1877'de 18 Mart 1877'de o meşrutiyet nedir? Güya meşrutiyet şu. Avrupalılar, özellikle İngilizler bizim böyle padişah sultası altında, istibdat altında yönetilmemizi, zulüm görmemizi istemiyorlar Türk milletinin. Padişah değil de milletin kendisinin şey yaptığı, seçtiği insanlar yönetsin istiyorlar. Tamam mı?
Evet.
O zaman ki bizim aydınlarımız da işte bunun için, ya ne güzel bak işte hürriyet geliyor diye bunu çok istiyorlardı. Adalet, hürriyet, eşitlik meşhur o zaman şeyin şeyleri, sloganları İttihatçılar malumunuz.
Evet, evet.
Fakat Abdülhamid Han baktı ki bu meclisin ilk yaptığı şey Osmanlı'yı Ruslarla savaşa soktu. 90 Harbi'ni ilan ettiler ve ilk meclis açılır açılmaz ilk yapılan şey azınlıkların kendi arasında bir şey kurma çalışmaları falan. Kapattı bunu sonra. Sonra ikinci meşrutiyet dediğimiz 1908'de gene tabandan geldi. Taban dediğim yanlış anlaşılmasın ama ülke tabanından, milletten değil. O aydın kesiminin zorlamasıyla İttihatçılar biraz tabii çoğunlukla da ordu kaynaklı kesimin zorlamasıyla.
Yani ne kadar doğru olur bilmiyorum ama ben onlara şey diyorum, çakma aristokratlar diyorum efendim. Çakma aristokratlar diyorum.
Ha, aynen. Onların zorlaması da Abdülhamid Han tekrar ikinci defa meşrutiyet ilan etmek zorunda kaldı. Dolayısıyla biz bunun ne olduğunu biraz anlamamız gerekiyor. Ama çok gariptir ki meşrutiyet ilan edildi. İkincisi daha güçlü bir istek şeyle ilan edildiği için tabii Abdülhamid Han geri plan çekildi artık. Babıali'de bir hükümet kuruldu. Yönetimi Bu meşruti yönetim için gelenler, yani İttihatçılar devraldı daha doğrusu yani. Fakat 1908'de malumunuz 23 Temmuz, 22 Temmuz 1908 osmanlı şöyle ifade ediyor tarihçiler, güneş görmüş kar gibi veya lodosa yakalanmış kar gibi erimeye başladı. Hızlı bir biçimde. Topraklar azalıyor, erimeden kastımız ama sadece bu da değil. Korkunç bir biçimde millette huzursuzluk, kaos, cinayetler, faili meçhuller. Yani daha önceki şikayet edilen ne varsa, aslında olmadığı halde şikayet edilen ne varsa gerçekten olmaya başladı böyle bir dönem.
Yani Abdülhamit Han'ı suçladıkları şeyleri kendileri yapmaya başladılar.
Şimdi istibdat dedikleri şeyi Abdülhamid Han ki yani onlar çarpıyordu. Mesela Abdülhamid Han, onun bir istihbarat şeyi vardı, teşkilatı vardı. Bunun için İngilizlerin liderliğinde Osmanlı'yı yıkmaya yönelik faaliyetleri takip etmek için kurulan bir teşkilattı bu. Bunu hafiye diye sürekli işte kötülüyorlardı. İttihatçılar kendileri de benzer bir şey kurdular ama bunlar kendileri bu sefer kendi güçlerini takviye etmek için, kendilerinin hak aleyhinde olanları takip etmek için kurdular bu teşkilatı. Çok farklı. Dolayısıyla baktığımız zaman ki aslında başka bir yerden bakarsak eğer Fatih Beyciğim, biz son yıllarda, son 5-6 yıldan beri de hala bu tartışmanın devamını yaşıyoruz. Yani bugün hala bugün devam eden, her ne kadar biraz ümitsizlik olmuşsa da bu son seçimden sonra, bugün hala devam eden, 2018'den sonra, 2023'ten sonra, 2023'ten önce devam eden parlamenter sistem mi, cumhuriyet sistemi, cumhurbaşkanlığı sistemi mi tartışmasının gerisinde aslında şey var. Meşrutiyet tartışması var aslında yani.
Evet.
Yani gerisinde bahsettiğimiz şey sistem bir vesayet sistemi. Ha şu notu düşelim. Parlamenter sistem dediğimiz sistem demokrasilerde bir yönetim biçimi. Aynen şu anda bizim uygulamakta olduğumuz Cumhurbaşkanlığı sistemi gibi bir yönetim sistemi biçimi. Gerçekten demokrasi bazlı bir sistem. Bizim muzdarip olduğumuz, bizim eleştirdiğimiz şey bu sistemin kendisi değil. Bu sistemin bizdeki şeyleri, ne diyelim?
Kullanılış tarzı.
Bizdeki verdikleri versiyon biraz ayıplı bir versiyon.
Evet.
Daha doğrusu uzaktan kumandalı bir versiyon. Bizde demokrasi takviye için kullanılmamış, kullanılmıyor. Bizde Batılıların vesayet sistemini dışarıdan uzaktan uygulamaları için kullanılan bir yöntem. Bizde sürekli olarak bu sistem bölünmeye, parçalanmaya, ülke bütünlüğünü efendim zedelemeye yönelik olarak kullanılmış. Böyle bir şey olabilir mi? Yani ülkenin, milletin düşmanı bir demokrasi olabilir mi?
Evet.
Dolayısıyla bu demokrasi değil. Yani siz bana mesela şunu izah edin. Tek bir örnek vereceğim size. Yani biz geçmişteki şeyleri de günümüze özet şey yaparak getirmeye çalışıyoruz ki biz bir tarih dersi görmüyoruz. Yani biz günümüzün, az önce bahsettik, biz günümüzde olup bitenleri anlamaya çalışıyoruz. Anlama kılavuzu bu. Şimdi Cumhurbaşkanını, daha önce sistemden bahsediyorum. Cumhurbaşkanını parlamento seçiyor. Yani parlamento dediğimiz meclis.
Evet.
Meclis nasıl oluşuyor? Biliyorsunuz Partiler seçime giriyor. Partilerin milletvekilleri seçiliyor. Şu partiden şu kadar, bu partiden bu kadar. Onların oluşturduğu bir meclis oluyor. Cumhurbaşkanı da bu meclis seçiyor. Yani mecliste hangi partinin parlamentodaki sandalye sayısı fazlaysa doğal olarak onun adayı seçiliyor. Onun koyduğu aday seçiliyor.
Evet.
Özü bu. Sistemin özü, anayasadaki özü bu sistemin. 2007 AK Parti'nin 265 milletvekili var. Yarıdan çok var. Neredeyse şeye yakın bir milletvekili. Yani 3'te 2'ye yakın milletvekili sayısı. Sistemin anayasanın ruhuna göre, yani bu parlamenter sistem dediğimiz sistemin ruhuna göre, sistemin öngördüğüne göre AK Parti bir aday göstermesi lazım ve onun gösterdiği adayın güle oynaya seçilmesi lazım.
Ki bu zamana kadar, o zamana kadar yapılan bütün teamüller de o şekilde gidiyor.
Hep de böyle oldu zaten.
Evet.
Hep böyle oldu. Ama AK Parti, bırakın AK Parti'nin adayının seçilmesini, AK Parti aday dahi gösteremedi. Mesela demin sen dedin ya hani hep böyle olmuş. İlginç bir örnek daha var.
Evet.
65 seçimlerinde o zaman AK Partisi gibi güçlü parti, Adalet Partisi 450 milletvekilinin 240'ını almış. Yani kayıtsız şartsız bir tek başına iktidar. Fakat bundan bir süre sonra Cumhurbaşkanı seçmek gerekiyor. Cemal Gürsel'in rahatsızlığından dolayı. Adalet Partisi doğrudan doğruya Cevdet Sunay'ı aday gösteriyor. Cevdet Sunay Genelkurmay Başkanı. Hatta onu aday yapmak için işte önce o kontenjan senatörü yapılıyor, sonra da aday gösteriliyor. Çünkü dışarıda aday gösterilemiyor. Halbuki normalde Cumhurbaşkanlığı için birikimi olan, efendim sivil bir isim, oraya ona uygun bir isim. Sonra Demirel, ha o zaman bu ne diyor, biz kendimiz seçtik falan diyorlar, falan diyorlar. Yıllar sonra Demirel bunu açıklıyor. Diyor ki biz mecburen gösterdik çünkü biz göstermesek bize muhtıra verilmez, darbe yapacaklardı diyor. İşte 2007'de yaşanan da bunun bir benzeri yani. İşte bizim eleştirdiğimiz sistem bu. Yani bu parlamenter sistem falan değil.
Ya parlamenter sistemi işlerine geldikleri gibi kullanıyorlar.
Bunun çakma bir sistem bu. Yani çakma bir parlamenter sistem. Bize bir çakma versiyon vermişler, tamam mı? Ve bunun şeyini de kumandasını kendilerine bırakmışlar Batılılar. Uzaktan bizim bu bize verdikleri sistemi, hani var ya şimdi mesela uçak veriyor bize Amerika, tamam mı? Ama onun bilişimini, onun yazılımını bize vermiyor.
Evet. Evet.
Bize işte parlamenter sistemi vermişler ama yazılımını bize vermemişler.
Yani şey gibi bu, işlerine geldikleri zaman parlamenter sistem diyorlar. İşlerine geldikleri zaman o parlamenter demokratik dedikleri sistemi kendileri darbe yaparak yıkıyorlar. Yani böyle bir şey.
Yıkmadan bile kendi lehlerine kullanıyorlar.
Evet.
İşte o 2007'yi anla mesela, 2007'de çoğunlukla olan parti kendi adayını seçemiyor.
Evet.
Dolayısıyla bitti galiba süremiz.
Evet.
Dolayısıyla bu meşrutiyeti iyi anlamak gerekiyor. Çünkü Osmanlı'nın yıkılmasının sebebi meşrutiyet dayatmasıdır.
Evet.
Bugün Türkiye'de bu meşrutiyetin devamı olan, bana göre meşrutiyetin aynısı işte, parlamenter sistem dayatması yıkmaya çalıştılar 100 yıl boyunca.
Daha doğrusu parlamenter sistemle ne olsun ne ölsün biçiminde getirdiler. Türkiye bir atak yaparak bu işte 100. yılda, 100. Yüzyıl, 2. yüzyıl döneminde bir yeni sistem geliştirdi. Cumhurbaşkanlığı sistemi. Şimdi bütün güçlerle bunu yıkmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla aslında biz meşrutiyeti iyi anlamaya çalışmakla bugünü iyi anlamaya çalışmış oluyoruz.
Evet. Yani aslında ben şöyle bir şey konuşurken aklıma geldi. Hani isim vermeyeceğim, bir genel şey, bir partinin genel başkanı hani bilmem kaç senedir önceki istibdat bilmem ne falan bir şeyler söyledi. Yani seyircilerimiz kimi kastettiğimi anlamışlardır. O sözün ne demek...
Ben vereyim, sen Özgür Özel'den bahsediyorsun zannediyorum. <laughs>
Yok şeyden, Meral Akşener'den bahsediyorum. Hani dedi istibdat daha önce.
Ha, daha önceki dönemde. Yani ben
Ya şey için söylüyorum. Yani bu sözün niye bu kadar kızdığımızı, bu sözün ne kadar mühim olduğunu bu kitabı okuyarak anlayabilirler.
işte onlara bak işte onlara, tamam mı? Bizim söylememiz, gerçi bizim izleyicilerimiz mutlaka sözümüzü ciddi almasa izlemezler, Allah razı olsun, sağ olsunlar ama bugün piyasadakilerin çoğu bizim söylediğimiz şeyi almıyor ama tam da bunlar o bahsettiğimiz altılı masa, tamam mı? Nın biliyorsun bir zamanlar tek bir şeyi vardı, argümanı vardı. Bu sistem yıkılmalı, parlamenter sistem gelmeli. İşte o oradan çıktı tartışması.
Evet.
Bunlarınki tam da işte Abdülhamit Han'a İttihatçıların yaptığını yapmaktı bunlarınkisi. Bunu biz söylüyoruz da bunu kim söyledi biliyor musun o zamanlar? Bir yazı yazdı. Murat Bardakçı. Dönemin İttihatçıları dedi bunlara.
Evet. Hatırlıyorum yazıyı, evet.
Çok tartışıldı. Tam da mesele bu. Tam da mesele bu. Bizim anlatmaya çalıştığımız da bu. Eğer biz geçmişte yaşananlardan ders almazsak İngilizler bize aynı senaryoyu böyle bir ufak tefek değişiklikle, tamam mı? Kostüm değişikliğiyle aynı senaryoyu bir daha yolluyorlar.
Çevirip çevirip önümüze koyuyor. Ki eskaza hani Allah korusun seçilmiş olsalardı ben eminim, şuna eminim ki Cumhurbaşkanlığı sistemini kaldırmak yerine bütün nimetlerinden kendileri faydalanacaktı.
Tabii ki
Hiç kaldırmak gibi bir niyetleri de yoktu. Ben açıkçası
artık en büyük riskimiz bu zaten. Bizim şimdiki riskimiz bu zaten.
Evet. Evet.
Yani son cümlem şu olsun, uzadı çok biliyorum ama benim yeni bir çalışmam var bu konulara. Yani yönetim, Türk devletlerin yönetim biçimiyle ilgili inşallah bir kitap olarak öyle bir çalışma var.
İnşallah.
Şu çıkıyor sonunda. Türk devletleri, bunu ekleyeyim, süre uzadı ama bu çok önemli. Yani uzun bir çalışma. İslam'dan önceki Türk devletlerinin günümüze kadar ki nasıl, hangi dönemde nasıl yönetilmişler, nasıl bir sonuç olmuş. Güçlü yönetim sistemiyle yönetilen bir şey de var ama. Güçlü yönetim sisteminde güçlü bir liderle yönetildiği zaman Türk devletleri şahlanmışlar.
Evet.
Tamam mı? İkisi bir araya gelmediği zaman sistem güçlü, yönetim sistemi güçlü değil. Tökezlemiş. Sistem güçlü ama o sistemin başına zayıf birisi gelmiş. Gene tökezlemiş. Şimdi de güçlü bir yönetim sistemi oluşturuldu. Cumhurbaşkanı sistemi. Ama en büyük riskimiz şu. Bu güçlü sistem eğer ehil olmayan birinin eline geçerse En büyük tehlike o. Kitabımı inşallah şöyle bitirmeyi planlıyorum. Türkiye sistemini güçlendirdi yeni bir sistemle. Ama Türkiye'nin yeni problemi, şimdiki yeni meselesi güçlü lider yetiştirmek.
İnşallah.
İnşallah saygılar sunarım. Biraz uzattık galiba ama kusura bakmayın ne olur yani.
Güzel, estağfurullah. Nuh abicim teşekkür ederiz. Yani çok güzel gidiyor konu. İnşallah bir sonraki bölümde seyircilerimizle birlikte görüşmek üzere diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız ki bu bilgiler çok daha geniş kitlelere ulaşsın diyoruz. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de mutlaka bekliyoruz. Efendim bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.